Geçen hafta Fransa'nın başkenti Paris'te Suriye ve İsrail yetkililer Suriye'nin güneyindeki durumu konuştu. İkinci toplantı için İbre Bakü'yü gösteriyor. Toplantının bugün gerçekleşeceği öne sürüldü.
Orta Doğu'yu istikrarsızlığa sürükleyen İsrail bir kez daha Suriye yönetimiyle görüşmeye hazırlanıyor. İsrail basınının iddiasına göre İsrail ve Suriyeli yetkililer Suriye'nin güneyindeki güvenlik durumunu görüşmek üzere Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bir araya gelecek. Toplantıya İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer'la Suriye Dışişleri Bakanı Hasan Şeybani'nin katılması beklenirken bir diplomatik kaynak bugün Bakü'de görüşme gerçekleşeceğini doğruladı. Toplantıda özellikle Suriye'nin güneyindeki güvenlik durumu ele alınacak. Dermer ve Şeybani geçen hafta Paris'te ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barak'la bir araya gelerek Suriye'nin güneyindeki Süveyda'daki şiddeti ele almıştı. Suriye ve İsrail yetkililer ABD arabuluculuğunda Paris'te düzenlenen ve Güney Suriye'deki çatışmaların azaltılması konusunda nihai bir anlaşmaya varılamamasının ardından yeniden görüşme konusunda anlaşmıştı.